Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anıl'la beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars güzel bir oyun. Şimdi videomuza isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar, buradan karakterimizi seçsek, Jack mi seçsek? Bence de evet, Jack seçelim. Jack. Etkinliklere bakalım. Etkinlik hesaplaşma kalsın arkadaşlar. Evet. Oyunumuz açılsın. Açılsın bakalım serverımız. Evet. Açıldık. Şu an güzel bir yerdeyiz. Şimdi üçünü alalım. Evet. Güzel. Kimse bakalım. Brock, Jean. Evet. Kaçalım üste doğru. Evet. Mükemmel. Hadi şimdi gidelim. Gidelim. Onu da oradan keseriz ultiyle muhtemelen. Ah, Brock yakalandı. Brock da etkisiz ama. Onu alalım oradan. Alalım, alalım. Öleceğiz. Ölmeyeceğiz. Tamam, ben sizi keseyim. Yuh. Yani affedersiniz ama yuh yani. <clears throat> Onu ben nereden alıyor ya? Üstümde korumam var benim. Kalkan aldım üstüme. Kesiyor beni. Neyse, o Shelly. Ona yetişemeyeceğiz galiba. Anıl biraz daha hızlı. Tak. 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 Ulti. Bırak. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şimdi geri dönelim. Savaşımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle gidelim. Lan sen aşağı git. Tamam, ben gidelim. Lan. Yuh, aynı şeyi düşünüyoruz. Beyinlerimiz aynı çalışıyor. Tak tak tak. Hadi vur bir tane, tamam. Evet. Tak. Tak. Onu da aldık oradan. Enerjimiz güzel, enerjimiz. Şu ışıklı şeylere sinir oluyorum abicim. Mesela yine aynı yerde geçen şurada sol kısımda ölmüştük. Kaçamamıştık. Geçerim sandım, geçemedim. Onu alayım oradan. <laughs> Vurayım ona. Allah kahretsin. Öldürüyordu şerefsiz beni az kalsın.
Tamam, inelim buradan. Tak. Bakalım ultimiz. Tut, tut. Bunu gel gel bana gel, gitme, kaçma. Gelsene. Aferin, öyle kıracaksın. Kır kır, çek ultiyi. Hiçbir işe yaramadı. Lan oğlum niye kesiyorsun lan? Lan ben keseceğim onu. Neyse olsun. Takımız sonuçta abicim. İkimize de puan gidiyor. <clears throat> Evet. Yine oynuyoruz. Evet. Şunu keselim. Tamam. Çok sağ ol abicim. Gidelim. Bakalım burada biri var mı? Burada birisi varmış. Evet, altta var. Hadi inelim, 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 inelim. Ben sizi keseceğim orada şimdi. Bekle, taret, taret. Taretleri hiç sevmiyorum. Allah belanızı vermesin. Geberiyordu kas kalsın. Git git. Git. Hadi gidelim. Biraz kasıyor. Oyun biraz kasıyor. Leon. Leon. Lan abi. Bildiğin şey olduk. İsmi neydi onun? Neydi ismi onun? Bir şey olduk işte. Şu mermiden sıyrılan. Matrix, evet. Matrix olduk abi. Tamam. Açalım. Buradan Leon değil. Colt seçelim. Lan o da mı Colt seçmiş? Dedim size, beyinlerimiz aynı çalışıyor şu anda. Carl is my name. Carl çok boş konuşuyor arkadaşlar. Gevezenin teki ya. Yemin ediyorum çok boş. Evet. Bırak. Bırak. Ha, kasıyor şu an biraz daha. Şu an kasması güzel olmuyor. Çok kötü bir şey. Düşünsenize en kötü yerde oyun kasıyor. Ha. Ay, iğrenç bir şey oluyor abicim orada. Neyse. Hadi dostlarım. Gidelim dostlarım. Yaparız dostlar. Ben gol atarım. Futbolcu Metehan. Metehan vurdu ve Poco tuttu. Dedim size Matrix'imi anasını satayım. Kaçıp duruyorum bütün mermilerden. Colt öldürme beni.
Pislik. Bak görüyorsunuz mu? Ben olmasam bu takımda var ya, bu takım hiçbir şey. Bu Frank. Frank yardımcım olsun. Anıl'ı zaten boş ver. Anıl bir şey yapamıyor. Anıl anca adam. Bırak, bırak, bırakma, bırakma. Al işte. Böyle anlar var ya arkadaşlar. Çok tehlikeli oluyor. Ben şimdi bıraksam gider o adam tutar. Adam tutarsa ultim boşa gider. Çok düşünüyorum öyle şeyleri. Biraz boş aslında ama. Öldüm ben orada. Ama yardım ettim gene bu sefer. Ben yardım ettim. Matrix Metehan Durmuş. Bir yandan da futbolcu. Futbolcu Matrix Metehan Durmuş. Topu tuttu. Topu tuttu, götürüyoruz. Anıl keser yolları. Anıl biçti bütün yolu. Metehan Durmuş bir vurdu. Ve gol. Matrix, futbolcu Matrix Metehan Durmuş adını tarihe yazdı. Çok güzel. Çok güzel. Adımı tarihe yazdım. Tarih kitaplarına yazdım ismimi dostlar. Dın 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 tak. Çık çık çık. Vur ve vur ve vur ve vur ona da. Evet. Mükemmel ötesi. Evet arkadaşlar. Şimdi keselim onu da. Keselim. El Primo'yu çok ye. Yuh. Dedim ki o Shelly ile El Primo'yu keserim. Colt anasını satayım şey çıktı. Matrix'im bitti benim orada. Seni alırım, intikamımı alamadım. Aldım aldım be. Yemin ediyorum Superman gibi adamım be. Topu ne tutuyorum be. Vur ve gol olsun, vuramam orada. Dedim size, düşünüyorum birazcık. Düşünüyorum. Düşünmesem olmaz. Düşünmesem Matrix olamam. Futbolcu olamam. Şimdi o ultiyi orada çeksek mükemmel ötesi bir şey olur. Anıl'a yardım ettim. Anıl sekiz canla kaldı orada ya. Kardeşim benim ya. sekiz candan dolanıyor ortada. Kedi misali. Şak şak. Burada bir ulti olacak ki ne keserim bunları. Adı üstüne geldi, gördünüz mü? Şak tak. Kes. La yuh. Yemin ediyorum ne bu be. Yok böyle bir şey. Neyse. Devam. Canımızı sıkmayalım. Devam. Ne uzun bir maç oldu be. Bu uzatmaya kalmaz. Hani gol yersek kalır. Tak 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 tak. Hadi tak tak. Tamam. O da... Lan ananız.
Pardon, çok pardon. Çok pardon. Sinirlenince oluyor böyle şeyler. Evet. Tut o topu. Evet. Futbolcu Metehan bir topu daha tutuyor. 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 Ulti şa. Yapamadık. <laughs> Yapamadık. Bazen istediğimiz gibi gitmiyor her şey. Uzatmalar. Tak. Frank var ya, adam Frank. Uf. Çekeyim ultimi, çekeyim, çek. Ya. Olmuyor istediklerim. Hep benim suçum ya. Ama ne yapayım? Elim mouse'tan çekemedim. Mouse'tan kapıştı bildiğin. Alamadım. Acı bir gerçek bu. Bazen mouse'tan çekemiyorum elimi. Bazen klavyeden de çekemiyorum. Bazen elimi kaldıramıyorum. <laughs> Oynarken kalıyor. Neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar. Marvanli Pro. Evet. Tak. Tak tak. Bibi aldı Anıl. Ben Penny'im şurada pusu mu kursak? Pusu benim tarzım değil aga. Tak. Oraya bir ulti çekeyim şimdi şu kenara. Evet, şuraya biraz daha hop, tamam. Simetri hastası. Tamam oğlum, sen git Jesse, git Jesse. Ne korktun, Anıl var üstte ya. Pas atın birbirinize salaklar. Aferin Anıl. Evet, YouTuber Metehan Durmuş. Ne YouTuber ya? Futbolcu Matrix. Futbolcu Matrix. Fumex. Fumex ne kadar uyumlu oldu. Futbolcu Matrix yerine Fumex. Fumex Metehan yine günü kurtarıyor. Tak. Şak. Lak. Güm. Neyse neyse. Erik, Erik alalım oradan. Evet, maç bitti. Maçın yıldızı, yıldız oyuncumuz, göz bebeğimiz Anıl.
Evet, göz bebeğimiz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.